Selamünaleyküm beyler, bayanlar, ben Reign, hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Umarım hayatınız iyidir. Beyler, videoya geçmeden önce bayram üstü hepinizin bayramı kutlu olsun. Şimdi videoya geçecek olursak başlıktan da gördüğünüz üzere beyler, bugün sizlere e, kasma sorunu nasıl çözersiniz bunu göstereceğim. F P S artırma vesaire. Beyler bu video gerçekten sizin için çok faydalı olacak. E, birçok taktik vereceğim, birçok şeye değineceğiz bu videoda. Ayarlara vesaire gireceğiz. Cihazınız kasıyorsa e, bu videoyu izleyin. Xiaomi falan kullanıyorsanız, Android, Samsung vesaire kullanıyorsanız izleyin. iPhone'a arkadaşlar pek yardımcı olamayabilirim iPhone için, iOS sürümü için, ama onun için de bir şeylere değineceğiz. Öncesinde beyler şöyle size I D'mi vereyim. Arkadaş ekleyebilirsiniz. İstekleri kabul ediyorum, haberiniz olsun. I D'm beş yüz yetmiş yedi yedi yüz on sekiz yetmiş yedi altmış üç. Şu an zaten arkadaşlar ekli olan herkes, inanır mısınız, YouTube'dan geldi. Hepsini kabul ediyorum. Hatta beraber oyun falan da oynuyoruz. Siz de gelebilirsiniz. Beyler bu arada gelirsiniz size de ama bir popülerlik de atın ya. Bizi çocuğun önünde bir küçük düşürmeyin. Desteklerinizi beklerim. El atarsanız gerçekten çok sevinirim.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Neyse, daha fazla lafı uzatmayalım. Hadi önce intro, ardından videomuza geçelim.
Интернеты, те дома, инвалиды, алкаши, аппараты, ломбарды, подвалы, гаражи. Мне автомат бы, я бы пострелял тут от души.
Şimdi kılıfla oynuyorsanız kılıfı en başta çıkarın. Kılıf zaten telefonu çok ısındırır. Arkasını kapattığınız için işlemci çok ısınır. Şimdi illa ben kılıfla oynayacağım diyorsanız benim gibi, ben de kılıfla çok oynuyorum ve kılıfla kullanma telefon kasıyor. Ekran parlaklığını kısıyor Xiaomi'de. Sizde de vardır büyük ihtimal bu problem. Kılıfı kesin arkadaşlar. Şu an zaten görselde görüyorsunuz. Ee, biri normal kullandığım kılıf, diğeri de sadece oyunlarda kullandığım kılıf. Arkayı komple kestim. Ellerim rahatça otursun diye. Onun haricinde bir de soğutucu alırsanız gerçekten çok iyi olur. Soğutucuyu da zaten şu an görselde görüyorsunuz. Ucuz şeyler zaten bunlar. Kılıf arkadaşlar, şey, ucuz bir tane kılıf alın, şeffaf kılıf vesaire olabilir. Bunu kesin iyice. Üstüne de soğutucu takarsanız gerçekten çok işe yarar. Telefonunuz ısınmaz. Bu ekran parlaklığı kısmı oluyor. Benim canımı gerçekten çok sıkıyordu. Bu soğutucuyu falan aldım. Kılıfı bu şekilde kullanıyorum. Artık bu problemi yaşamıyorum. Şarjda oynuyorsanız şarjda zaten oynanmaz. Şarjda oynuyorsanız arkadaşlar, yani cihaz aynı anda şarj alırken aynı anda da verir. Bu da işlemci çok fazla yorar. Ona da dikkat edin. Benim şarjım şu an kaç? elli sekiz, elli, ellide falan mesela oyuna girilmez. Yine kasar. doksanlarda falan girmeniz lazım. Şarjınız fulleni öyle girin. Uçak modunu alın arkadaşlar. Mobil veriyle oynamıyorsanız, mobil veriyle oynuyorsanız zaten yüzde yüz kasar. Size onu söyleyeyim. Wi-Fi ile oynuyorsanız cihazınızı uçak modunda alın ki arka planda çalışmalar olmasın. O da zaten yük bindirir cihazınıza, o da kasar. Onun haricinde şöyle ayarlara giriş yapalım. Ayarlarda da size göstermek istediğim şeyler var. Şu şekilde ayarlarımıza giriş yapalım. Ee, Xiaomi kullanıyorsanız burayı dikkatlice izleyin. Xiaomi kullanmıyorsanız öne sarın. Android tüm cihazlarda var arkadaşlar bu. iPhone'larda yok. Bir önceki anlattıklarım iPhone'lar için geçerli ama bu değil. Bu sadece Xiaomi'ler için geçerli. Şimdi arkadaşlar geliştirici seçeneklere girmemiz lazım. Beyler O S sürümü var burada. Buna bir tıklıyorsunuz. Geliştirici seçenekler açılacak. Ben zaten şu an açık bende.
Ee, O S sürümü değil de normalde cihazlarda çekirdek sürümünde vardı. Benim telefonum daha güncel olduğu için O S sürümü olarak atanmış herhalde, bilmiyorum. Neyse. Ek ayarlara geçiş yapıyoruz beyler. Buradan bir geliştirici seçeneklere geçelim. Girdik. Şimdi burada yapmamız gereken bir ayar var. Bunu hemen yapalım. Burada arkadaşlar sistem izleme diye bir ayar olacak. Buna giriyorsunuz. Aşağı doğru geliyorsunuz. Burada kategoriler var. Buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada S Y N C senkronizasyon var. Bu size kapalı olacak. Bunu açıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Aşağı doğru tekrardan geliyorsunuz. C P U başına ara bellek boyutu. Buna tıklıyorsunuz. Bunu arkadaşlar altmış beş kilobayt yapıyorsunuz. Bunu komple en üst olanına çıkarın. Bu arkadaşlar kasmayı bir nebze de olsa düşürecektir. Şimdi tekrardan P U B G'ye dönüş yapalım. Beyler zaten olayı anladınız. Cihazınızın ısınmaması gerekiyor. Bunun önüne geçmeniz lazım kasmaması için. Şarjda oynamamanız gerekiyor. Uçak modunda oynamanız gerekiyor. Yani bunlar hepimizin bildiği şeyler. Üçüncü parti uygulamalara falan aldanmayın. Onlar hani ban sebebi bile olabilir. Çünkü çok arkadaşım var onlardan ban yiyen ki zaten onlar da pek fazla fayda etmiyor. Eninde sonunda arkadaşlar bu olay işlemcide bitiyor. Bu işlemciyi soğuk tutmak zorundasınız. Soğuk tutmazsanız eğer her türlü ısınır. Isınırsa da kasar zaten cihazınız. Parlaklık full'de oynamayın. Telefonunuzu kılıfla oynamayın. Oynuyorsanız da dediğim gibi arkasını böyle e, yırtın. Kesin arkasını. Soğutucuyla oynayın. Bu şekilde arkadaşlar. Beyler bu arada şu diğer videolarımı da bir izleyin ya. Yani gerçekten çok az izleniyor. Bak on numara hassasiyet videosu çektim. on numara yakın temas videoları çektim. Taktik videoları falan. Onları da bir izleyin. Hani kanal telif yedi diye gerçekten etkileşim vesaire çok düştü. Bir el atın onlara da size zahmet. Hani bir paylaşırsanız falan gerçekten çok iyi olur. Hepinizi seviyorum beyler. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.